Sevgili dostlar, selamlar. Bugün Arduino eğitim serisine başlamaktayız. Bu videoda Arduino nedir, ne işe yarar, nerelerde kullanılır gibi sorulara yanıt bulacağız. Aynı zamanda da Arduino'nun IDE programını bilgisayarlarımıza yapacağımız kurulumdan bahsedeceğiz. Dilerseniz Arduino'nun tanımından başlayalım. Birçok kaynakta, birçok sitede pek çok bilgi var Arduino hakkında. Ben de bunlardan bulduğum bilgileri derleyip sizlerle paylaşmak istedim. Arduino aslında interaktif projeler geliştirmek için tasarlanmış elektronik donanım ve yazılım temelli bir geliştirme platformudur. Arduino, wiring tabanlı programlama diliyle programlanıyor. Sevgili dostlar, Arduino programlama dili C programlama diline gerçekten çok benziyor. Dolayısıyla temel bir C bilgisiyle kolayca kod yazılabileceğini düşünüyorum. Yazılımımızı tamamladıktan sonra kodlarımızı karta bir USB vasıtasıyla kolayca aktaracağız. Peki Arduino ile neler yapılır? Biraz da bundan bahsedelim hemen. Arduino ile ister hobi amaçlı ister profesyonel olarak projeler geliştirilebiliyor. Kısacası Arduino ile robotik, drone, otomasyon sistemleri, akıllı sistemler, uzaktan kumandalı araçlar, giyilebilir teknoloji projeleri ve sayısız birçok proje yapılabilir. Dilerseniz bilgisayarlarımıza Arduino'yu nereden nasıl indiririz ve yükleriz, bunlardan bahsedelim. Videonun altına da linki ekleyeceğim. Arduino'nun kendi sitesine geliyoruz ve Downloads kısmında Windows, Linux ve macOS işletim sistemlerine göre dilediğimizi indirip bilgisayarımıza kurabiliriz. Ben macOS kullandığım için macOS'u indiriyorum. Burada dilerseniz bağış da yapabiliyorsunuz. Eğer bağış yapmak istemiyorsanız Just Download demeniz yeterli. Gördüğünüz gibi indirmeye de başladı. Sevgili dostlar, eğer Arduino'muz orijinal değil de bir klonsa burada CH340 driver'ını yüklememiz gerekiyor. Yine videonun altında linki ekleyeceğim. Bu kısımdan Macintosh, Linux ya da Windows için linkler mevcut. Ben yine macOS için hemen tıklıyorum. Bu kısımda kod kısmından download zip demem yeterli. Hemen gördüğünüz gibi indirdi bile. Dilerseniz nasıl yükleniyor hemen ona geçelim. Sevgili dostlar, CH340 driver'ımız hemen indi. Burada en güncel versiyonunu yükleyeceğiz. Ben de 1.5 olarak gözüküyor. Klasik Windows'larda da aynı şekilde next next dememiz yeterli. Ben de bir izin istiyor. Onun için izin veriyorum ve yüklemeyi sürdür diyorum. Burada da kısa bir sürede CH340 driver'ımız yükleniyor. Yalnız yüklendikten sonra yeniden başlatmamız gerekiyor.
Windows'larda da yine bu driver'ı yüklediğimizde yeniden başlatmamız istenecektir. Sevgili dostlar, CH340 driver'ımız başarıyla yüklendi. Dilerseniz bir de Arduino'da minik bir test yapalım. Bunun için öncelikle Arduino'da örnekleri açmanız gerekiyor. Birinci kısım Basic'te Blink uygulamasını sizlerle gerçekleştireceğiz. Tabii ki de öncesinde mutlaka kartınızı ve portunuzu doğru seçmeniz gerekmekte. Benim kartım Arduino Uno ve portumu da bu kısımdan seçtim. Blink'i açtıktan sonra çok kısa bir kod sayesinde hemen Arduino'muza yükleyeceğiz. Siz de ekranlarda görmüş olduğunuz gibi L isimli LED'imiz bir saniye aralıklarla yanıp yanıp sönmekte. Bu demek oluyor ki Arduino'muz başarılı, sıkıntısız bir şekilde çalışıyor demektir. Evet sevgili dostlar, ilk videomda bahsedeceklerim bu kadar. İlk videom olduğu için heyecanlandıysam kusuruma bakmayın. Videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız gerçekten benim için çok önemli. Yorum yaparsanız çok sevinirim. Desteklemek için de kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.